Eksiklik o.
Benim benim bir tek itirazım var abi.
Eksik olarak. Çünkü üretken değil Beşiktaş.
Benim bir tek itirazım var abi.
Nedir abi itiraz?
Geçen hafta maçtan iki gün evvel bütün magazin sayfaları Fernandes'le üç kadının alemini yazıyordu abi.
Abi o hep öyle.
Şimdi sen Beşiktaşlı genç bir futbolcusun üstelik. Hani Sergen gibi kaşarlı bir futbolcu olsan mesele değil.
Ne tabii.
Hayır. Olcaysın. Velisin.
Tabii.
Necipsin.
Tabii.
Sahaya bir çıkıyorsun. Önünde üç gün evvel alem yapmış, iki gün evvel üç kadınla alem yapmış, böyle şovlar yapmış. Fernandes o takımda oynuyor abi. Ne hissedersin?
Ne oynuyor?
Abi onun ne hissettiğini...
Ne hissedersin abi?
Abi şimdi herkes de, abi herkes de bir yerini bilecek.
Bak şimdi.
Fernandes gibi futbolcu Türkiye'de yok abi.
Yapmayın Allah aşkına.
Böyle bir böyle bir rezillik yapmaya kimsenin hakkı yok abi.
Türkiye'nin e, Türkiye o bak abi o ayrı bir husus.
Ha, ben şimdi ben şimdi ben şimdi futbolcu olarak genç Beşiktaş'ın o Fernandes'in o takımda hala muteber olmasından fevkalade etkilendiğini adımı bildiğim gibi biliyorum.
Biz futboldan bahsediyoruz abi.
Hıncal abi normalde de maça kaptanlık pazu bandıyla çıkması gerekiyordu Fernandes'in. Ee, nasılsa pazu bant başkasına
Hayır, pazubantı aldı başkasına verdi. Verdi.
Şimdi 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 sen
verdi. verdi.